Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl edit yaptığımı göstereceğim. Yani çok uzun bile olsa maalesef yapacağız artık. Bu arada en fazla videoları 15 dakika yapabiliyorum. Çok uzun yapmak istemiyorum yani. Her neyse önce CapCut'a giriyorum. Arkadaşlar ben şarkı olmadığını gördüm. Şimdi TikTok'tan şarkı aramaya gireceğim. Evet arkadaşlar bakın ben şu editten yapacağım. Bu arada bu kuzenimin hesabı, yani videolarına girip beğenirseniz ama fullemeyin. <laughs> Videolarına girip bazılarını beğenip ve takip ederseniz sevinirim. Kuzenimin hesabı çünkü. Her neyse arkadaşlar şimdi CapCut'a giriyoruz. Evet arkadaşlar Cemoş'un bu videosunu aldığım için bunu yukarıya çekeceğim. Bakın. Ses kapatıyoruz tabii. Evet. Tam olmadı, bir dakika. Hala olmadı. Hala olmadı. Evet, düzeltiyoruz buralarını falan filan. Bakın. Biraz azaldı. Buraya geliyoruz. Şimdi ben bir beyaz ekran alayım, hemen geliyorum. Evet, beyaz ekran da aldık. Şöyle şöyle aynısı olacak zaten hepsi. Ay küçük bir tane küçük de var arasında galiba. Dur bir dakika. Aynen bir küçük de vardı, bakayım. Burayı sil bakayım. Şimdi bunu kopyalaya kopyalaya yapacağız. Sesi biraz arttıralım. Bence yeter. Burayı da şöyle yapayım. Başına bir tane koyduk, sonuna da koyduk ve bunu azaltıp bindirmeye mi basıyordum ben? Evet galiba bindirmeye bakayım. Aynen bindirme. Çok garip oldu bak. Çok garip oldu arkadaşlar. Ben şöyle yapmayacağım, bir dakika. <clears throat> Bu oluyor. Şöyle yapayım. Bindirme de koyayım. Bindirme koymayalım. Normal mi olsa acaba? Bu da olur bakayım. Burada da ışık geldiği için çok garip oluyor. Burası da farklı bir yere olsun. Şurası mesela. Evet arkadaşlar, çok sessizlik oldu şu anda. Edit yaparken pek konuşamadığım için şu ayarlıyoruz işte. Şimdi bir tane daha bundan yapacağım. Arkadaşlar ben bundan bir ışıklarını falan ayarlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yaptım. Sadece bulanıklık efektler falan kaldı bakın. Böyle oldu. Kopyalıyoruz bunu. Bir dakika yer açalım bunun için. <laughs> Ha, yer varmış. Her neyse. Kopyaladığımız burada. Bunu bindirme yapıyoruz. Bindirme. Ay koyamadım be. Ya nasıl bu bunun yeri? Tövbe tövbe. Niye koyulmuyor? Bunu biraz azaltsam mı? Şöyle bir bakayım. Olması gerekiyor. Bu bunun... Tövbe tövbe. Her neyse arkadaşlar biraz daha açalım. Yer açalım buna. Tövbe tövbe. Kopyala bir daha. Bir daha bindir et. Allah Allah, niye olmuyor ya? Şimdi koy. Heh. Şimdi bunu biraz daha artır. Şimdi kesinlikle oldu. Bunu biraz öne veriyoruz. Sonra buradan hangisine basıyorduk? Ay. Evet, buna basıyorduk galiba, bilmiyorum. Buna basmıyorduk ama bununla daha güzel oldu değil mi? Buna mı basıyorduk? Hatırlamıyorum. Aynen buna basıyorduk. Evet, bununla süper oldu. Bence güzel oldu. Her neyse, Velocity editlerinde CapCut'tan böyle yapıyorduk. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.